Selam Melis ben. Hayatın deliliğinde hep aynı şeyi fark ediyorum. Her şey bir düzen içinde akıyor ama kimse nasıl olduğunu bilmiyor. Neden, kim, ne zaman, hangisi? Cevaplar ortalıkta pek yok. Ben de cevaplardan vazgeçip sorulara gözümü diktim. Sonra, sonra, sonunda bir yaşam koçu oldum. Şimdi kendi hikayemi o soruların eşliğinde anlatıyorum. En çıplak, en mahrem, en sivri halleriyle. Ama haberin olsun, kimse bilmiyor.
Deneysel bir çalışma. <laughs> Saat 2 aslında günlerdir, belki de Bali'ye döndüğümüzden beri zaten 4'lerde 5'lerde anca uyuyabiliyorum sabaha karşı. Bugün keza biraz daha erken uykum gelmişti ama az önce elektrikler gitti. Öyle olunca benim birden uykum kaçtı. Sanki uyursam bir şey olurmuş gibi. Ne bileyim, garip bir tedirginlikle karışık bir cin gibi oluverdim. Şimdi de böyle dönüp duruyorum kendi etrafımda. Önce biraz karanlıkta kalmak nasıl hissettirir diye baktım. Çünkü önümde beliren bir karanlık inziva var ufukta. <laughs> Geliyor gelmekte olan. Ve çok korkutucu bir fikir. Bunu başka bir zaman konuşmak istiyorum detaylarıyla ama hazır elektrik gitmişken, etrafta garip bir sessizlik hakimken, köpekler havlıyorken dışarıda <laughs> ve odanın içi ilginç bir şekilde gerçekten zifiri karanlıkken telefonu kapattığım anda bir deneyeyim dedim. Önce böyle biraz ağlama geldi. Geçenlerde dediğim yine ya dün ya ondan önce. <laughs> O kadar yoğun geçiyor ki zaman. Gerçekten bütün algım her an yeniden ve yeniden kayıp, yeniden ve yeniden yaratılıyor gibi. Kendimi galiba bir süredir pek de iyi hissetmiyorum ya ben gibi bir ses kaydına başlamıştım ama sonra gerçekten iyi hissetmediğim için ifadem hiç akmadı. Muhtemelen hala içinde çözülmemiş duygular da olduğu için rahmimin. Öyle dona kala dona kala dedim sonra. Mecbur değilim ya, sileyim gitsin ve bıraktım kalktım. Dolayısıyla şimdi bu karanlık işinde birazcık sessizleşip, birazcık gözlerim açık ama kapalı ama açık mı kapalı mı ayırt da edemediğim birkaç dakikadan sonra o rahmin içindeki karanlık gibi bir şey sarıverdi etrafımı ve ağlamaya başladım. Ama böyle bir ağlamak da değil o. Hani ağlamak sanki hala senin yaptığın bir eylem ama bir de bir hali var onun, gözlerinden yaşlar akıyor, sen orada aktif bir şekilde yoksun sanki. Öyle bir yerden gözümden yaşlar süzüldü.
Sonra yine içimden bir ses dedi. Yani bir haz etmezlik yok, bir boş vermişlik yok ama tam olarak o duyguyu giyinememe hali de var. Bilmiyorum ne olduğunu. Bazen bazen çok da kurcalamamak gerekiyor bence. Her şeyi çözmemek gerekiyor. Yani daha doğrusu her şeyi çözmek gerekmiyor. Her şeyi anlamak gerekmiyor. Her şeyi doğru yapmak, düzgün yapmak, mükemmel olmak gerekmiyor. Bunlar bu kadar klişe ve bu kadar göz önünde laflar olmasına rağmen nasıl sinsice içerideki programlar hala tam da buralardan bizi vurmaya devam edebiliyor? Hayret ediyorum bazen. Neyse, deneysel çalışma, çünkü şöyle bir şeye niyet ettim. Bilmiyorum, uykum gelmezse önümüzdeki bir saat içinde. Oğulcan gittiğinden beri özellikle bir motora atlayıp şöyle uzun mesafe gidesim var. Özellikle gece ya da sabahın erken saatlerinde yapasım var. Bunu çok da trafiğe sıkışmadan gerçekten o sürüş keyfine kendimi teslim edebilmek, o halin meditatifliğini yaşayabilmek istiyorum. Çünkü öyle bir niyetle, öyle bir şey canım çekiyor. Ama bir şekilde de atlayamıyorum motora, gidemiyorum yani. Beni tutan bir şey var geceleri. Korkuyorum galiba birazcık. Sabahları uyanamıyorum zaten çok erken yattığım için. Yani sabahın çok erken <laughs> saatlerinde yattığım için. Derken derken işte o fikir öyle günlerdir içeride erteleniyor bir şekilde. Şimdi uyuyamayınca böyle bir gün doğumu yapmaya gitmek istedi canım bir yerlere. Yani dedim ki ben eğer uykum gelmezse şöyle bir deneysel çalışma yapalım. Şu andan başlatmış olayım bu kaydı. Kalkayım, giyineyim güzelce, atlayayım motoruma. Bu esnada yine an be an hissettiklerimi, düşündüklerimi açıp çat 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 kayıt etmeye devam edeyim. Batur Dağı'nın manzarasında bir gün doğumu yapmaya gideyim. Burada niyet muhteşem bir gün doğumu izleyeyimden ziyade bir gün doğumu vakti bir süre kendimle baş başa kalmak. Kendimle baş başa böyle bir şey yapmak, böyle bir yolculuğa çıkmak. Hiç tek başıma olduğumu hatırlamıyorum çok uzun zamandır ve bu çok ilginç geliyor şu an bana. Çünkü kendimi müthiş de yalnız hissettiğim bir yer aslında Bali. Hani Bali, Bali, Bali övüyoruz, övüyoruz ve sürekli yeni insanlar, yeni hikayeler dinleyebildiğin ve bir komünitenin parçası olarak ilginç bir şekilde o komünitedeki insanları birebir tanıyıp arkadaşlık, dostluk yürütmesen bile kendine ait hissettiğin için toprağa, havaya, suya, ortama, alana, enerjiye hiç yalnız değilmişsin gibi gelen ama realiteye baktığında da böyle günlerini, haftalarını geçirirken sanki çok da birilerinin elinden tutup omuz vermiyormuşsun gibi bir durum. Ama işte böyle bir İkili deliliğin arasında şimdi düşünüyorum. Hiç böyle bir saat 2 saat mesafelik yerlere tek başıma kalkıp da birilerini dahil etmeden gidip orada kalıp konaklayıp sessizleşip içe dönüp yazıp çizip dönmemişim. Neyse, demek istediğim o ki yani ben bir süredir <laughs> yani belki de hiç geldiğimden beri hiçbir zaman böyle bir şey vermedim kendime. Bir gideyim, 1,5 saat tek başıma yol yapayım. Sonra oturayım bir yerde gün batımını izlerken sessizleşeyim. Telefonuma dahi bakmadan biraz sadece manzarada gördüklerimin etkisinin içimde açtığı kapılara izin vereyim. Oraları gözlemleyeyim. Şu an çok iyi geliyor bunları böyle düşünmek, kendime bu alanı açtığımı düşünmek. Birkaç gündür önüme çıkan mesajlardan en derini şimdi gözlemleyeyim deyince aklıma geldi. Hayat zaten oldu. Şimdi sen onu izliyorsun, olanı izliyorsun ve izlerken hissettiklerin aslında şu an farkında olduğun hikaye yaratıyor ama olacak olan her şey zaten oldu, bitti, yaşandı. Bütün o duaların, isteklerin, hayallerin, her şey. Aynı geçmiş nasıl oldu, bitti, yaşandı diyoruz ve bundan çok eminiz. Aslında pek de bir kanıtımız olmasa da fotoğrafları, videoları bırakın bir kenara. Gerçeklikten bahsediyorum. Hele şu an yapay zekanın da geldiği noktada fotoğrafları, videoları da çok kolaylıkla profesyonel şekilde manipüle edebildiğimiz bir yerde artık onlar bile kanıt değil. Yani gelecek de aynı mantıkta yaşanmış ve bitmiş, her şey olmuş olduğu bir yerden. İşte Matrix'teki o şey muhabbeti de, yani seçim yapmak için burada değilsin. Bu seçimleri zaten yaptın. Neden yaptığını anlamak için buradasın gibi bir yaklaşımla böyle bir hayatı izlemek teması kendini tekrar hatırlatıyor ve deneyimletmek üzere sanki kapımı çalıyor. Bununla birlikte geçen haftaki <laughs> Pazar Festivali'ne katıldığımda nefes çalışmasının hemen öncesinde alanı tutan kişi şöyle bir şey söyledi. Meditatif bir alanda kendimize afirmasyonlar verirken buradayım, görülmek isteyeni görmek için, duyulmak isteyeni duymak için, yaşanmak isteyeni yaşamak için buradayım. Ve tüm varlığımla sadece olana şahitlik etmek üzere buradayım. Yani o kadar iyi geldi ki bu afirmasyon bana. Şöyle bir his verdiği için çok iyi geldi. Bir süredir sanırım takılı olduğum o yapma kutbundan çıkıp Sadece olma. Biraz böyle stresli bir dönemden geçiyorum ya, işte öyle çok da iyi hissetmiyorum galiba kendimi dediğim bir dönem. Dolayısıyla insan böyle yerlerden geçerken kendisiyle ilgilenmek bile ekstra yapması gereken bir şeymiş gibi hissettiriyor ve zaten yorgun, stresli ve ağır hissettiği için kendisine o alanları açmak konusunda da ekstra bir enerji sarf edecekmiş gibi. Yani aslında o tükenmiş enerjisini şarj edecek şeyi daha çok enerji harcaması gereken şey olarak görebiliyor. Bir yapma hali var. Sanki o yapma halinin içerisinde bir çarkta sıkışıp kalmış ve devir daim oluyormuş gibi. Halbuki oraya çok iyi gelen ve nefes olan ve insanın şöyle gerçekten tüm beden kaslarını rahatlatıp zihnini de gevşeten bir diğer hal var. Olma hali. Sadece olmak, sadece şahitlik etmek. Bir tık daha sanki pasif bir hal. Yani bir cümlenin öznesi konumundan kendini bir süreliğine nesnesi konumuna geçirmek. Zaten aslında biraz hayat, denge, uyum dediğimiz şey bu iki farklı enerji arasında geçişleri ve akışkanlığı sağlayabilmek. Daha duyulması kolay ve alışkın olduğumuz tabirle bu iki farklı enerjinin birbiriyle dansı değil mi aslında? Tam olarak öyle. Dolayısıyla bir süre boyunca tok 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 şu an niyeyse kendimi bir atın üzerinde zangıdı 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 o atı dört nala sürüyormuşum gibi hissettiğim bir tablo canlanıyor. Bir o yapma hali var. Bir hedeflere ulaşma, aksiyonda olma. Sonra tekrardan bir onları sindireceğin, yerli yerine oturmasını sağlayacağın, o kadar aksiyonun ardından dinleneceğin, demleneceğin ve tüm bunlar olurken belki artık hizmetin tamamlamış parçalarını sistemden gönderirken yenilerinin de oraya entegre olmasına alan açacağın bir olma hali var. İşte o olma haline geçişte o kadar zorlanıyoruz ki bazen kendimizi hasta edene kadar, hayat bizi zorla durdurana kadar o dört nala halimizi bir türlü bırakamıyoruz. Artık o atı o hızda sürmememiz gerektiğini bilsek de veya artık gidilecek yer kalmasa da, kendimize bile manasız gelse de o halimiz bir şekilde duramıyoruz, çıkamıyoruz o alışkanlıktan. Ve bunları hatırlamak, yani sadece aslında her şey zaten oldu. Sen şu an bu olana şahitlik etmek üzere buradasın. Aslında bütün seçimler yapıldı. Sen sadece bu seçimleri izleyip nedenlerini anlamak ve idrak etmek üzere buradasın. Sadece görülecek olanı görmeye, yaşanacak olanı yaşamak için buradasın gibi sözler şu an beni o olma haline taşıyor.
Ve o olma halini hatırlayabilmek ruhuma çok iyi geliyor. Çünkü çok fazla ben demeye başlamışım farkında olmadan. Çok egosantrik bir yer orası. Yapmam lazım, bunu da başarmam, bu projeyi de hayata getirmem, bu ilhamı da işlemem, yazmam lazım, çizmem lazım. Hatta yoga yapmam lazım, bedenime iyi bakmam lazım, sağlıklı beslenmem lazım. Bugün sadece elma yemem lazım. Yani o kadar, o kadar bunlar böyle keskin uçlu şeyler ki hiç iyi gelmiyor insana. Sen sağlığın için, daha iyi olmak için bir şeyler yaptığını zannederken aslında daha çok yara bere içerisinde bırakıyorsun kendini. Bugünlerde bu olma halini tekrardan hatırlayabilmek, aslında ne kadar aciz bir varlık olduğumuzu hatırlamak, insan olarak ne kadar küçük olduğumu, her şeyi başarmak zorunda olmadığımı, ne bileyim bir kibrimden sıyrılarak boynumu biraz eğik tutmamın aslında bana çok iyi gelebileceğini düşünmek. Bunlar bir nefes aldırıyor ya bana. İnsan olmak, insanlığa dair şeyler yapmak iyi geliyor. Yani şu an mesela bir ağlama geldi. <laughs> Yani zorluyoruz kendimizi hiç farkında olmadan. Tanrıcılık oynuyoruz gerçekten ve bu hiçbirimize iyi gelmiyor. Ruhlarımızı daha çok parçalıyor ve maalesef şu an etrafımızda sürekli pompalanan ve empoze edilen kişisel gelişim dünyasında hep daha iyi, hep daha iyi, potansiyelin, full potansiyelin, sonsuzluk, o bu, şöyle sınırsızsın, böyle her şey mümkün. Evet, bunların hepsi gerçek, bunların hiçbiri yalan değil bu arada. Bunların hepsinin böyle ifade ediliyor olmasının ardında derin bir bilgelik var ama insan olmayı da hatırlamak. Çünkü hala gerçeğin tek yüzü burası değil. Evet, ben sonsuz bir varlığa sahip olabilirim ve hayatta her şey mümkün olabilir. Ve fakat bununla birlikte bu sınırlı ve aciz bedenin içindeyim işte. Yani bir şey oluyor, yanlış bir besin tüketiyorsun. 2-3 günün ziyan, sağlığına bir zeval geliyor. Hayatta kafa yorduğun diğer her şey çöp. Yani böyle aciz, böyle derisi ince, bu kadar küçücük bir varlığız aslında bir diğer taraftan da bu koca dünya içerisinde. Ve bazen bunu hatırlamak bana gerçekten çok iyi geliyor, biliyor musunuz? O atın eğerini bırakıp bir durmaya izin verebilmek için kullanıyorum aslında. Daha doğrusu bunu hatırlamak kendiliğinden onu yapabilmeme izin veriyor. Kendiliğinden o artık elimi kesmeye başlamış olan kayışları bırakabilmeme ve kendimi sadece bırakabilmeme, yani gerçek anlamda bırakabilmeme alan açıyor.
Bırakmak demişken bir yoga dersi takip ediyorum şu anda. Orada bir poz var. Kalçanı yerden kaldırıyorsun. Ayakların ve ellerin yerde. Neredeyse köprü pozu gibi bir şey. Tam olarak öyle değil ama. Kalçanı yerden kaldırdıktan sonra verdiğin nefesle yere bırakman gerekiyor. Ben bugün fark ettim ki o hareketi bile o kadar kontrollü yapıyorum ki kalçam acımasın, bir yerime bir şey olmasın diye. Halbuki oradaki niyet bırakmak. Yani kalçayı kaldırırken aktif olarak dahil olman gereken bir eylem var. Ardından sadece bırakman gerekiyor. Şu an elimi bıraktım mesela ve yatağa çarpış sesini belki duydunuz. Elimi tekrardan yatağa koymadım. Kaldırdım ve bıraktım. Ama ben kalçamı bırakamıyorum. <laughs> Yani dolayısıyla bazen hayatta kendimizi bırakıyoruz zannederken bile o kadar kontrollü, o kadar şekli şemali belli, o kadar kuralları olan bir çerçevede bırakıyoruz ki, daha doğrusu kendimizi oraya koyuyoruz. O bir bırakmak bile olmuyor. Belki de bırakmaya ihtiyacım var birazcık. İpin ucunu bırakmaya, kendimi biraz rahat bırakmaya. Yani 2-2,5 aydır sözde tatildeyim ama zihnim bir an bile durmadı. Şimdi ne yapacağız? Bir sonraki adımımız ne olacak? Ne üreteceğiz? Seans yapmıyoruz, yapalım mı? O mu, bu mu, şu mu, öyle miydi, böyle miydi? Halbuki çok zor şeyler yaşadım. Kolay olmayan şeyler yaşadık Melis. <laughs> Yani hiç kolay olmayan bir yerden başladı bu yaz. Bir bırakmaya ihtiyacım var. Bırakmanın nasıl bir şey olduğunu bile bilmiyorum galiba. Bu sabah onu fark ettim yoga matının üzerinde. Çünkü eğitmen ısrarla diyor ki bırak, kalçan yere düşsün. Ve ben çok kontrollü bir şekilde, evet sert bir çarpma yapıyorum o an bedenimle ama o bir bırakış değil, o bir yerine koyuş oluyor aslında. İşte tüm bu düşünce akışları böyle bir başladığı yerde gidiyor, gidiyor, gidiyor. Sonra bir bakmışız sabah 4-5 olmuş. Bazen bazı şeyleri çok sorun etmediğimi ve kendiliğinden doğal ve geçici şeyler olarak algıladığımı da görüyorum. Mesela bu süreçte sabahlara kadar uyuyamıyor halim. Mevzuları mevzu etmediğimizde mevzu kalmıyor ortada gibi. Uyuyamıyorum ve uyuyamıyorum. That's okay. Kardeşimden mesajlar geliyor şu an ve dikkatim acayip dağıldı. Demek ki bu ses kaydı da bu kadar. Eğer bu deneysel projemi gerçekleştirebilirsem bu ses kaydı biraz daha devam edecek demektir. Çünkü yola çıktığım, yolda olduğum, gün doğumunu yaptığım ve dönüş yoluna geçtiğim sürelerde de hissettiklerimden bahsetmek ve bunun devamına kaydetmek isterim. Dolayısıyla benim birkaç saatime kesik kesik de olsa birbiriyle çok bağlantılı bir akışta şahitlik etmiş olursunuz.
Eğer olmaz uyuyakalırsam da iyi geceler. <laughs> Bu kadardı.